Emeklinin Günlüğü YouTube kanalından herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bu videomda aşure yapacağız. Doğada, dağda, yaylada, odun ateşinde mis gibi aşure. Evet, öncelikle yayla buğdayından yapılmış dövmemizi iyice bir haşlayacağız. Şişecek, şişecek, böyle lapa gibi olacak. Bırakalım şimdi iyice haşlansın buğdayımız. İçine karıştıracağımız malzemeleri önceden küçük küçük doğradık. Daha güzel, daha yumuşak olması için tabaklarda suda beklettik. Bir miktar suyla iyice yumuşamasını sağladık. İçine karıştıracağımız ana malzemelerden fasulye ve nohutu da aynı şekilde suda beklettik. Evet. Önce kuru üzümü karıştırıyoruz. Sonra fasulye ve nohutlarımızı boşaltıyoruz kazanımıza. Evet, bu şekilde yavaş yavaş karıştırarak daha kaynaması lazım.
Bir
Aşuremize lezzet vermesi için limon kabuğu rendeliyoruz. Evet, şimdi de kayısımızı ilave edelim ve karıştıralım. Erik kurumuzu da atıyoruz. Rendelenmiş limon kabuğumuzu da karıştırıyoruz aşuremizin içerisine. Yoğunluk vermesi açısından bir miktar sulandırılmış mısır nişastası da ilave ediyoruz. İsteğe bağlı kontrollü bir şekilde şeker ilavesi yapıyoruz.
Güzelliğine güzellik katması açısından 2 paket vanilya ilave ediyoruz.
Hadi üstüne.
Kuru incirimizi de katalım aşuremize.
Karıştır karıştır. Tamam. Şimdi bu bir taşım kaynasın yeter.
Kabuk tarçın. Evet arkadaşlar, Kümbetir Yaylası'nda aşuremizin yapımını bitirdik. Şimdi dinlendi. Paketleme zamanı, paketleyeceğiz ve komşularımıza, gelen misafirlerimize ikram edeceğiz.
Tanesini koyayım da.
Yeter üç tane, yeter yeter yeter. Taşmasın. Dur. Dur.
Evet, son dokunuşlar, son rötuşlar yapılmak üzere aşuremize. Üzerlerine bir miktar toz tarçın, 7 türlü baharat gezdiriyoruz. Böyle teker teker ve azar azar.
Evet, kendi cevizlerimizden, kendi ürünlerimizden olan cevizimizi bol miktarda aşuremizin üzerine koyarak son dokunuşu, son güzelliği vermiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, saygıdeğer takipçilerim, bugünlük de videom bu kadar. Lütfen kanalıma abone olun, yorum yapın, like atın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.